Bizler göreve geldiğimizde kenti sizlerle birlikte yöneteceğimize dair söz vermiştik. Bizim gençlerimizi, onların geleceklerini, kentimizin onlara kattıklarını ve onların kentimize kattıklarını konuşmamız gerekiyordu. Çünkü burası Ankara. Çünkü burası Cumhuriyet'in başkenti. Bitti denilen yerde Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde yakılan meşale ile bağımsızlığımızı kazandığımız kent. Bir şehir sanatla, bilimle, sporla buluştuğu kadar değerini artırır.
Spor sadece sizin çıkıp bir gösteri yapmanız değil aslında. Spor aynı zamanda sizin akıllı düşünmenizi, stratejik düşünmenizi de öngörür. Eğer sizler sporda büyük bir başarı elde ederseniz o başarı aynı zamanda Türkiye'nin başarısı oluyor. O Ankara'yı gerçek anlamda Ankara yapacak. İnanıyorum. O Ankara'yı gerçek anlamda Mustafa Kemal'in Ankara'sı yapacak. Buna inanıyorum. O Ankara'yı gerçek anlamda çağdaş uygarlığın merkezi haline getirecek. Buna inanıyorum. O Ankara'yı aynı zamanda sporun merkezi haline getirecek. Buna inanıyorum.